Bugünkü videomda sizlere 3 monitör kasaya nasıl bağlanır onu göstereceğim. Prensip olarak nasıl çalışır, daha doğrusu onu anlatacağım. Çünkü bağlaması kolay. Yani doğru kabloyu ekran kartına doğru yere monte ettiğiniz zaman zaten görüntü geliyor. Eğer böyle bir şey monte etmek istiyorsanız öncelikle ekran kartınızın hangi çıkışlara sahip olduğunu bilmeniz gerekir. Monitör alırken de ona göre almanız gerekir. Atıyorum ekran kartınızda bir tane DVI çıkışı vardır. İki tane HDMI çıkışı vardır. Siz iki tane DVI monitöre sahip olursunuz. Bu sefer monitörü bağlayamazsınız. Sıkıntı yaşarsınız. Yani öyle bir sürprizle karşılaşmamak adına öncelikle monitörünüzün hangi çıkışlara sahip olduğunu ve ekran kartınızın hangi çıkışlara sahip olduğunu bilmeniz gerekir. Benim şu üstteki monitör DVI çıkışına sahip bir monitör. Şuradaki monitörümde hem DVI hem HDMI çıkışına sahip monitör. Şu monitör ise hem DisplayPort hem DVI hem HDMI çıkışına sahip bir monitör. Bu sebeple ekran kartımda üstteki monitörü DVI çıkışına bağladım. İkinci monitörü HDMI çıkışına, üçüncü monitörü de DisplayPort çıkışına bağladım. Ekran kartımda 5 çıkış vardı, 2 çıkış kaldı. Yani 2 tane DisplayPort çıkışım kaldı. Ben toplam 5 monitör takabilirim bu karta. 2 tane daha monitör takmak istersem ikisi de DisplayPort olmak zorunda. Çünkü başka bir çıkışım kalmadı. Başka çıkış yok arkadaşlar. Neden DisplayPort derseniz DVI ve HDMI belirli bir herze kadar çıkabiliyorlar. Ama DisplayPort ise 120 MHz üzerlerine çıkabilen bir yapıya sahip. Bu monitör 144 Hz'e sahip. Bu monitör 60 Hz bir monitör. Bu monitörlerin hertz konusuna diğer videomda değineceğim. Karşılaştırma videomda. Şimdi gelecek olursak, yani bağlantıya gelecek olursak, bağlantı basit. Dediğim gibi kabloları doğru çıkışlara taktıktan sonra zaten bağlıyorsunuz. Şayet mesela benim gibi bir sınırlı alanınız varsa bu monitörü, yani ben mesela buraya koyamadım. Çünkü burası kullanım için bana lazım olan bir bölge. Şayet alanınız varsa 3 monitörü yan yana koyabilirsiniz zaten. Şayet yoksa internetten şöyle bir duvar standı alıp bunu uygun biçimde montajını yaptıktan sonra monitörünüzü bağlayabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir husus şu. Monitörünüzün Şu arkadaki yani duvara sabitleme yapısının olması gerekiyor. Bunun adını tam hatırlayamadım şimdi. Yani örnek vermek gerekirse şu monitöründe benim duvara sabitleyebilecek bir şey yok. O yüzden ben bu monitörü duvara sabitleyemem. Ama şu Asus monitörümde aynı şekilde duvara sabitleme yeri mevcut. Bu monitörde de mevcut. O yüzden bu şekilde sabitleyebildim. Ben bu oynatılabiliyor. Yani istediğim şekilde ben buna şekil verebiliyorum. Gayet kullanışlı.
Şimdi çıkışlara gelecek olursak gördüğünüz gibi şu beyaz olan DVI kablosu, üstündeki HDMI, hemen sağındaki gördüğünüzde DisplayPort kablosu. O DisplayPort kablosunun hem solunda ve hem sağında bir adet daha DisplayPort çıkışı mevcut. O yüzden doğru bağlantıları sağladıktan sonra işlem tamam.
Monitörlerin kullanılmasına, bu monitörüm ana monitör, birinci monitör. Bu ikinci monitör, şu da üçüncü monitör. Şimdi üçüncü monitör mantık olarak yukarıda dursa da böyle yukarı yapınca gitmiyor arkadaşlar. Çünkü sistem bunu sağ tarafta görüyor. Yani şöyle göstereyim size. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz gayet. Buradan hemen kanalımı aç. Şimdi buradan kendi kanalımı açıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenin. Zahmet olmazsa. Bir tane de geliyorum. Sürükledim. Burada açtım. Bir tane de getirip burada açıyorum. Yani bu şekilde efektif olarak 3 monitörü birden kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada Windows'la alakalı bir sıkıntı var. Henüz çözülmüş değil. Ben araştırdım ama bir çözüm bulamadım. Eğer bilen varsa yorum kısmına yapsın. Şimdi ben bunu buradan kapadım. Google Chrome veya klasör de olur. İlla Chrome veya herhangi bir şey olmasına gerek yok. Herhangi bir uygulama da olur. Sonra bunu da kapattım. Sonra bunu da kapattım. En son bu monitörde kapattığım için uygulamayı tekrar açtığımda en son hangi monitörde kapattıysanız orada açıyor. O yüzden mecbur işiniz bitince ana ekrana almanız gerekir. Çünkü her zaman 3. ve 2. monitörler kullanılmıyor. Ona göre aklınızda bulunsun. Onun dışında ekranlara buradan numara verebiliyorsunuz ayarlardan. Yani hangi monitör birinci olsun, hangisi ikinci olsun, bakın. İkinci, üçüncü gibi. Ekranların çözünürlüklerini çözünürlükten ziyade hertzlerini ayarlayabiliyorsunuz.
Onun dışında dediğim gibi 3 monitör bu şekilde kurulabiliyor. Bir de şu durum var. Atıyorum bu ikisi açıkken ana monitörü kapattığınız zaman ana monitördeki bütün masa üstünü ikinci monitöre taşıyor. İkinci ve üçüncü monitörü kapadığınız zaman bu durum olmuyor. Ama birinci monitörü, birincil monitörü kapadığınızda birinci monitörün masa üstünü buna aktarıyor. Yani bunun şöyle bir güzelliği var. Bu monitörü tekrar aktif hale getirdiğiniz zaman aynı şekilde geri getiriyor masa üstünüzü. Mesele ise bu <clears throat> çift monitör kullanmada, yani iki monitörle oyun oynayabilir miyim durumu. Evet, iki monitörle oyun oynayabilirsiniz ama aradaki bakın şu kırılmayı görüyorsunuz. Böyle bir kırılma oluşur. O yüzden çerçevesiz monitör almanız gerekir. Şayet illa düşük çerçeveli veya mecburen elimde bu var derseniz 3 tane monitör olmalı ki tam siz orta kısımda ilgilenebilin. Yani çift iki monitör de kullanırsanız böyle bir kesilmeyi göze alacaksınız. Ama ilk 3 monitör yan yana olursa böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu kısım zaten ortada kalmış olur. Sadece sol ve sağ taraf geniş bir görüş açısı sunar size. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan cevaplayabileceğim her türlü soruyu yorum kısmına bırakabilirsiniz.